Namaz nedir biliyor musunuz? Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin. Bak bugün hepinizin derdi var mı? Derdi olmayan var mı? Bir el kaldırsın. Benim hiç derdim yok. Dört dörtlüğüm, o kebap. Her akşam evde mangal var. Var mı öyle bir şey? Bakın size şimdi 2 dakikalık bir mesele anlatacağım. 2 dakikaya. Mesele 2 dakika ama bütün ama bütün ne kadar sıkıntın varsa, ne hacetin varsa hepsini iptal edecek mesele. Namaz. Ama nasıl namaz? Sahabelerden bir tanesi evinde hiçbir şey yok. Biliyorsun onların evi öyleydi. Bizim gibi değil. Geçen hafta bizim evler nasıl? Firavun'un evinde, ocağında, sarayında öyle yemek yiyecek yok. Tabii 3 çeşit peynir, 4 çeşit zeytin, işte Kayseri pastırması, bilmem nerenin yoğurdu, Silifke'nin yoğurdu. Neyse boş ver orayı. Şimdi arkadaşlar, hacet namazı. Sahabelerden bir tanesinin evinde hiçbir şey yok. Un yok, un. Hani hamur yapsa da bir şeyler yesek. Dedi ki 2 rekat namaz kılayım. 2 rekat namaz arkadaşlar. Sünnet üzere abdestini aldı. 2 rekat namaz kıldı. İyi dinleyin burayı. Eskiden böyle çevirme şeyler vardı biliyorsunuz değil mi? Değirmenler. Gençler belki bilmez. Taş taş. Altta taş var, üstte taş, böyle çeviriyorsun. O buğdaylar, arpalar böyle un ufak oluyor. Un gibi şey hale geliyor. Yani hamuru yapılmak üzere un oluyor. Namazı bitti. Duasını etti. Tabii ki duası ne diye? Ya Rabbi evimde hiçbir şey yok. Ya Rabbi gönder. Gönder ya Rabbi. Allah'tan istiyor Celle Celaluhu. Selamı verdi. Duasını etti. Değirmen kendi kendine dönmeye başladı. Bunlar uydurma değil arkadaşlar. Bunlara zaten bunlar uydurma diyen bu namazı hiç boşuna kılmasın. Dinleyin, sonunda finalde bomba var zaten kardeşim. Değirmen kendi kendine dönmeye başladı. Çuvallar doldu, kaplar doldu. Herkesi çağırdılar. Kap kaçak oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber verdiler. Ya Resulallah böyle bir şey oldu. Dedi ne oldu? Dedi işte 2 rekat hacet namazı kılmış. Değirmen kendi kendine dönmeye başlamış. Sonra taşı bir kaldırmışlar, bakmışlar içinde şu kadarcık bir arpa. Tek bir tane arpa tanesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki siz o taşı kaldırıp bakmasaydınız o taştan kıyamete kadar un çıkacak. Olamaz mı? Zemzem kaç bin senedir kaynıyor? He? Bilmiyoruz bile değil mi? Kaynamaya devam ediyor mu? Ediyor. Kıyamete kadar devam edecek mi? Edecek. Ha nerede bunun kökeni nerede? Cennetten geliyor. Olamaz mı? Olur. İşte bak 2 rekat hacet namazı. Sahabelerden bir tanesi evinde hiçbir şey yok. Tuz yok ya. Mescide gitti, 2 rekat namaz kıldı. Dua etti, kapıya çıktı. Baktı bir kervan geçiyor. Develer yüklü kervan. Kervandan bir tane torba düştü yere. Aldı, dedi ki işte komşu, ahbap neyse bak torba senden düştü. Al dedi şunu. Dedi al sen olsun, onda benden çok var. Bir açtı içinden bir çuval tuz. Bak evinde gram tuz yok diye dua ediyor. Arkadaşlar böyle. Ama o yakin işte, yakin. Bizde bu kafa var. Şimdi lan tuz için dua edecek de tuzu bana kim getirecek? Sana kimse bir şey getirmez. Bu kafayla kimse bir şey getirmez. Ama vallahi de billahi de tallahi de kalben, yakinen, sağlam imanla bunu yap. Bak neler geliyor. Hiç merak etme. Tecrübeyle sabit arkadaşlar. Tecrübeyle sabit. Merak etme. Yaşayanlar var. Çok.
Enes İbni Malik olması lazım. Yağmur yağmıyor, kuraklık var. Dedi iki rekat hacet namazı kılacağım. İki rekat hacet namazı kıldı. Yardımcısı dedi git bak bakayım bir şey var mı? Dedi ki efendim yok. Allah Allah. Nasıl yok? Biz olsak ben sahabiyim niye gelmiyor? Bizim kafa böyle. İki rekat kıldık nasıl olmadı? Dedi ki tamam iki rekat daha kılayım. İki rekat daha kıldı. Git bak bakayım dedi ne var? Dedi ki efendim böyle gökyüzünde ufacık böyle bir el kadar bulut belirdi. Küçücük. Tamam dedi. İki rekat daha kıldı. Dedi ki efendim bulut büyüdü bizim tarlaya doğru geliyor. İki rekat daha kıldı. Dedi ki efendim bulut geldi. Sizin tarlanız üstüne yağmuru bıraktı çekti gitti. Yan tarla dedi böyle bir karış şey gitti. Ne oldu? Oluyor muymuş arkadaşlar? İki rekat ya. İki rekat. Onlar meselelerini namazda hallediyordu. İşte onlarda yakin var. Sahabeler bütün meseleleri namaz sonrasına bırakıyordu. Bizde bu iman, bizde bu yakin oluşursa inanın, bakın inanın bunlara. İnanmazsanız yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Ama bunlar kitaplarda, kaynaklara, delilleriyle geçer. Bunlar uydurma değildir. Bakın Ala bin Hadremi radıyallahu anh naklediyor. Bir kere diyor bir sefere çıktık. Bakın arkadaşlar iyi dinle. Sefere çıktık diyor. Yolda diyor su kalmadı. Koca şey gidiyorlar hani. Kalabalıklar. Su kalmadı diyor. Hiç kimsede su yok. Cemaatin emiri diyor bekle dedi. İki rekat namaz kılacağım. İki rekat namaz kılıyor. Bir bulut geldi. Bakın buraya kulak verin Müslümanlar. Bir bulut geldi diyor. Aynen böyle anlatıyor. Bulut geldi tepemize diyor. Yana doğru eğildi. Bulut eğildi diyor. Çeşmeden su akar gibi diyor. Buluttan su akmaya başladı. Bütün diyor ordu cemaat diyor. Tasını tarağını doldurdu. Bulut diyor iş bitince çıktı gitti. Bitmedi. Cemaate devam ediyoruz diyor. Düşmanlar diyor bizim geldiğimizi duyunca diyor gemilerle çünkü şeye geçecekler. Yani Mısır tarafına, Kızıldeniz'den Mısır tarafına sefere gidiyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Düşmanlar diyor gemileri çekmiş. Emirimiz diyor cemaatin emiri iki rekatta namaz kılıyor. Ve diyor biz bütün cemaat develerimizle yayan diyor denizin üstünden diyor ayaklarımızın altı ıslanmadan develerimizin ayaklarının altı ıslanmadan karşıya geçtik. Gemiyle diyor 24 saatte geçilen yer diyor biz yürüyerek diyor develerle 12 saatte geçtik. Nasıl oluyormuş? Bitti mi? Bitmedi. Döndük. Cemaatin diyor emiri vefat etti. Bak cemaatin emiri vefat ediyor. Onu diyor oraya bir yere gömdük. Hani taşlarla da üstünü kapattık yani hayvanlar, yaban hayvanları. Hani zarar vermesin şeye. Biz diyor ilerledik. Daha sonra dedik ki diyor ya şimdi hani burada güvenemedik yani ne olursa olsun hani sonuçta cemaatin emiri büyük Allah dostu sahabe. Biz dedik hani onun hani naaşını gidelim çıkartalım. Hani Medine'ye kadar artık götürürüz yapacak bir şey ya da daha düzgün bir yere defnederiz. Geri döndük diyor. Kazdığımız yer açtık. Kabir bomboş. Allah Celle Celaluhu kendi kudretiyle onun diyor naaşını kendi katına çıkarmış. Arkadaşlar bunlar hikaye değil. Evet bunlar yaşanmış gerçekler ama bakın iki rekat namaz. Sahabelerden biri bir yere tek başına ticaret için bir yere gidiyor. Yolda bir tane atlı bunun önünü çeviriyor. Diyor ki nereye gidiyorsun falan yere. Atlı değil estağfurullah. Bu sahabe atlı o yayan geliyor. Diyor beni de götürür müsün? Tamam mı? Tamam. Beraber gidiyorlar. Bir yol ayrımına geliyorlar. O atını aldı diyor ki sağdan gidelim diyor.
Sahabe diyor ki ben diyor her zaman diyor bu sol tarafı tercih ederim diyor. Yani ben gittiğim yol bu. Ya diyor sağdan git, burasını ben biliyorum da kestirme yolu, sen merak etme. Burası kestirme yolu. Tamam mı? Tamam. Bunlar gidiyor, yol ıssızlaşıyor. Yol bir anda böyle ormanlık alana dönüşüyor. Bir bakıyor her yerde ceset. Atını aldı adam, diyor ki in aşağı. Diyor şimdi seni öldüreceğim. Diyor ki yapma. Bak malımı al, atımı al, işte paramı al, malımı al, beni bırak. Yok diyor, seni öldüreceğim. Bak senden öncekilerin de hepsinin sonra ahvali böyle. Diyor ki bana müsaade et de 2 rekat namaz kılayım. Sıkıntı yok, kıl diyor. Senden önce de kılan çok oldu. Tamam diyor. 2 rekat namaz kılıyor arkadaşlar. O sahabe 2 rekat namaz kılıyor. Selam verdikten sonra, bakın daha selam veriyor. Selam verdikten sonra arkasına bir dönüyor. Arkada bir atlı. Elinde mızrakla beraber bekleyen bir atlı. Ve o atlı elindeki mızrağı o bunun öldürmek isteyen adama fırlatıyor. Adamın sırtına girip önünden çıkıyor. Adam yanarak kül olarak yere düşüyor. Diyor ki ya mübarek kimsin, nesin, necisin diyor. Diyor ki ben birinci kat semada görevli bir meleğim. Allah Celle Celaluhu diyor. Beni diyor seni kurtarmak için gönderdi. Arkadaşlar bak 2 rekat namaz ama kalben. Namazı anlatayım mı arkadaşlar? Çok basit. Bir daha söylüyorum. Namazı kıldıktan sonra olmayınca bana saydırmayın ha. Kusura bakmayın beyler. Güzel bir abdest sünnet üzere. Ağzımıza ikinci suyu verdikten sonra misvaklayalım. Sünnet budur. İkinci suyu verdikten sonra güzelce misvaklayalım. Güzelce sünnet üzere abdest aldık. İsraf etmeden. Suyu en fazla, en fazla serçe parmağımızın kalınlığında. En fazlası. Güzelce ovaluyoruz. Üçer kere bütün uzuvlarımızı. Kıbleye doğru güzel seccademizi seriyoruz. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için hacet namazı kılmaya. Hacetimiz zaten belli. Atıyorum işte borcum var, derdim var. İşte karım evi terk etti, kocam evi terk etti. Çocuğum serseri bilmem ne. Çok mesajlar geliyor. İlk rekatta Sübhaneke. Bakın arkadaşlar Sübhaneke demedim ha. Sübhaneke. Sen Sübhaneke Allahümme ve bihamdik dersen o namaz olmaz, kusura bakma. Ezberleyeceğiz, bileceğiz. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve ben böyle söylemiyorum, ne yapacağız? Mübarek bir zahmet söyleyeceksin. Takımının marşını söylüyorsun. Ordunun derelerini söylüyorsun. Sivas'ın yollarını söylüyorsun. Tokat'ın dağlarını söylüyorsun. Bilmem ne. Neyse ne işte. Beni konuşma. Repertuar yaptırmayın bana şimdi burada. İş niye ayete hadise gelince cahil kalıyoruz? Yalan mı arkadaşlar? He? Her şeyi biliyoruz. Şimdi beni düğüne çağırdılar. Ben halay başıyım. Çalışma yapıyorum. Evde böyle halay çekiyorum. La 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 la. Ne yapıyorsun sen? Hafta sonu düğün var diyor. Hazırlık yapacağım diyor. Ne yapacaksın? Halay başı yapacağım kendimi. Niye? Ya şey olursa rezil olurum diyor. Bak. Halay başı olunca rezil oluyor ama 2 rekat namazı Allah kabul etsin. Allah Allah. Allah Allah. Görürsün bak sana ne yapacaklar. Neyse. Orayı anladınız. Sistemi anladınız değil mi? Ne demek istedim? Subhaneke okuduk. Sonra Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye böyle harfleri vura vura. Şurayla. Fatiha okuduk. Sonra Kafirun. Kafirun da uzatılacak yerler var arkadaşlar. Oralara dikkat edin. İlk rekatta Subhaneke, Fatiha, Kafirun. Rükû ettik. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Uzatabiliyorsan uzat. 5, 7, 9 sıkıntı yok.
Sonra Semiyallahu limen hamideh. Sonunda H var. Gözlü H. Karından gelir. H. Buradan. Hamideh. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Hamden kethiren tayyiben mübareken fih. Ben bunu bilmiyorum. O zaman Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd de. Tamam. Orayı da anladık değil mi? Sonra secde yaptık. Sübhane rabbiyel a'la. Sübhane rabbiyel a'la. 3 defa en azı. Ama bir daha söyleyeyim. Sübhane rabbiyel a'la değil. Sübhane rabbiyel a'la. Sübhane rabbiyel a'la. Sübhane rabbiyel a'la dedik. 3 defa. Secdelerimizi yaptık. Kalktık ikinci rekata. Sonra tekrardan Fatiha. Sonra İhlas. Kul fu değil arkadaşlar. Kul hu. Anladık mı? Kul fu dersek ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Funk hu oluyor. He, yavru çekirge olmayın yani. Kul hu. Kul. K değil. Kul değil bak. Kul değil. K yok. Kul. Yani K ile G'nin ortası. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Dedikten sonra eğiliyoruz. 3 defa yine Subhane Rabbil Azim en azı. Sonra arkadaşlar tahiyyat, ettehiyyatı, salli, barik, Rabbena atina, Rabbena filli dedikten sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah derken meleklere selam verelim arkadaşlar. Tamam mı? Odanın ucundaki ahali kesmeyelim. Ha bunu evde kılın. Camide zaten kılmayın bunu. Evde kılın sakin kafayla. Evde kılarken dediğim gibi çocuk da yaramazlık yapıyor demeyin. Hanım da çay koydu mu demeyin. Selamı da çok uzatmayın. Allah aşkına meleklere seremoni yapmayın. Gözünü seveyim ya. Bunu bizim imamlar çok yapıyor. Hala bunlar hiç bu sohbetleri duyuyor mu? Sünnet adabını bilmiyorlar mı? Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Bitti. Öbür günü yapmıyorum. Operaya gerek yok şimdi burada. Tamam. Bitti. Arkadaşlar elimizi açıyoruz. Bak ne diyorum? Ne derdin varsa ya. Ama yakin şu olacak. Ya Rabbi benim bu derdimi veren sensin. Ama tabii günahlarım sebebiyle. Ya Rabbi derdin dermanı da sensin. Ya Rabbi bu sıkıntımı kaldır. Ya Rabbi borcum var bana bir kapı aç. Ya Rabbi hastaya bir şifa ver. Ya Rabbi anama babama işte halama teyzeme hayırlı uzun ömür ver. Ya Rabbi ameliyata gireceğim. Hayırlı geçmesini işte istiyorum ya Rabbi. Kabul et. Ya ne istiyor bak ne istiyorsan diyorum sana ya. Sahabiler işte bunu yaptı kazandı. He günümüzde bunu yapıp kazanan var mı? Var. Rahat ol kardeşim. Söylemesi benden, amel etmesi sizden. Ben deniyorum elhamdülillah. Allah'ın izniyle ara sıra tutturuyoruz. Ara sıra kardeşim öyle her zaman değil. Yoksa şimdi ben 8 katlı medrese açacaktık buraya şimdi yani. Neyse. Burayı anladık değil mi arkadaşlar? İşin özü neydi? Günlük namazlarımızı kazaya bırakmayacağız. Zaten o ayrı mesele. Kaza diye bir şey yok. Müslümana kardeşim namaz kılıyor musun sormak terbiyesizliktir. Evet. Bir Müslümana nasıl tövbe haşa hani ana avrat sövmek ne kadar ayıpsa kardeşim namaz kılıyor musun demek o kadar büyük ayıp. Çünkü Müslümanın namazsızı düşünemez. Kazaya bırakınla hiç düşünemez. Tamam.